Amerikan hisseleri Netflix'in zayıf sonuçlarının ardından teknoloji ağırlıklı satışlarla günü sonlandırdı. Yarı iletken, yazılım ve eğlence en çok düşenler arasında. Gıda, sağlık, gayrimenkul ve finanssa pozitif ayrışıyor. Rekor kâr açıklayan Tesla'nın desteğiyle Amerika vadelileri güne yükselişle başladı. Ne kadar kalıcı olacağını bugün göreceğiz. BORSA İSTANBUL, dünyadan bağımsız kapanış rekoru serisine devam ediyor. Banka hisseleri kısa bir moladan sonra yeniden yükselişin dinamosu konumunda. BİM, Koza Altın, Mavi, Petkim, Şişecam, Şok Marketler ve Turkcell endeksi yukarı taşıyor. Arçelik, Koç Holding, Tofaş Fabrika, Türk Telekom ve Tüpraş hisselerinde kar satışı devam ediyor. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da yatay pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç 2500 ve 2620 seviyeleri. Bugün hareketlenmesini beklediğimiz hisseler BİM, GSD Holding, Kafein, Koza Altın, Mavi, Odaş, Petkim, Turkcell ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.